Alo, buyurun Rıza beyince bir Ben asistanıyım nasıl yardımcı olabilirim size? Lan Rıza, bize hemen rol kesersin. Asistanıymış. Hadi lan, numaracı çakal seni. Ferhat ben Ferhat. <laughs> Ferhat sen miydin ya? Müşteri sandım da. Hayırdır? Bir şey mi oldu şipşak? Ya sabah kahvede bahsettiğin turne işi duruyor mu hala? Duruyor da e, onlar bu akşam yeni kapıdan deniz otobüsüyle Bursa'ya geçecekler. Yetişebilecek misin? Yetişirim tabii. İş olsun da. Hadi sağ oluruz Rıza. Ha Aslan'a da çok selam söyle. Allah! Fatuş! Ay ne oldu be? Ne oldu be abi? Eşyalarım falan getirin. Birkaç tişört gömlek falan getirin. Aa, kemanımı da getirin ha. Gidiyorum ben. Ay nereye böyle alelacele? Turneye Allah turneye. Hadi çabuk olun vapura yetişeceğim ya. Ay tamam ağa. Yanlış yaparsın be evladım gitme. Anam Ferhat. Kal aşkın için mücadele et. Bırak baba Allah'ını seversen. Aşkın mı kalmış? Görmedin mi? Sultan hemen iki dakikada sattı beni be. Bence yanlış yaparsın oğlum ama... ...gene de sen diyorsun. Bu ne acele be abi? Deniz otobüsünü kaçırmayın. Daha kahvedekilerle ilerleşmem lazım. Alasın bunları Ferhat. Yolda yersin. Sağ ol hala. Hadi. Fedalaşma zamanı geldi. Hadi hakkınızı helal edin. Hiç canını sıkmayasın evladım. Sana çok hayırlı bir kısmet görünüyor. Bak nenem demedi deme. Yine falan mı baktın nene? Yok be içime doğar. İnşallah be nenem İnşallah. Hadi kalın sağlıcakla... Yolun açık olsun evladım... ...başın dara düşerse bir alo de oradayım... ...canım evladım... Pembe kacısı... ...buradır erdik, ...gider işte... ...kabağı da kıda yakarsın artık... ...adi karı... ...tüh... ...kalına girdiği yeğen... Hı. Ferhat. Ay, nereye gider ana bu? Sus kız, çekil şuradan bakayım. Ama be. Lan! Gittiğin yerde azıcık para kazan da yanındakileri de aldır yanına. E aldır da biz de biraz rahat edelim burada. Bana bak sen. Allah. Allah, tamam. Tamam ala. Tamam, Telefon et tamam mı? Allah yolunu açık etsin abi. Kara gözlü için aşık oldum ben sana, seni çok seviyorum inanmıyorsun bana. Kara gözlü için aşık oldum ben sana, seni çok seviyorum. Tam şekeri bunlar. Eyvallah. Kolay gelsin Muharrem abi. Merhaba Muharrem abi. Ferhat ayırdı, değiş, bavul ticaretine mi başladı? Gidiyorum buralardan Muharrem abi. Helalleşmeye Ne oldu neyi? ya? Nereye gidersin? Rıza'nın bahsettiği turna vardı ya, ona gideceğim. Belki dönmem geri. Hadi hakkını helal et Muharrem. Helal olsun. Özleyeceğiz seni be Ferhat. Yolun açık olsun be Ferhat abi. Eyvallah kardeşim. Yolun açık olsun. Sen de hakkını helal et Birbirimizin kalbini az kırma. Helal olsun Ferhat abi. Nereye gidiyorsun? Gideceğin yere kadar bırakayım inceden. Ciddi mi lan? Ayıp ediyorsun abi. Kaplan abinin çantayı. Atayım hemen. Hadi hadi. Pembeni, kızı ne vardı? Ya Ferhat, Ferhat nereye gitti onu soracaktım. Ay çok mu seversin abimi? Ay gözlerim yaşardı be. Bana bak kız Zilli, aşkımla dalga geçme valla şuracıkta bu arap seni. Nereye gitti Ferhat? Aman tamam be tamam. Yeni kapıdaki deniz otobüslerine gitti? Oradan da Bursa'ya geçecekmiş. Kız Sultan nereye? Hadi hadi. İnşallah yetiştirdik seni. Eyvallah Beristan. Bu kıyanı unutmayacağım. Yolun açık olsun. Hadi görüşürüz. Sevgili abi. Ferhat abi. Abi. <laughs> abi sen bu elemandan nefret etmiyor muydun ya? Niye tam haliden buraya taşıdık ki? Ulan ne öyle? Akıllı bilet bile senden akıllı ha. be oğlum. Azıcık çalıştır oğlum şu saksıyı. Ferhat bir an önce buradan uzaklaşırsa ne olur? Ne olur abi? Sultan bana kalır bu oğlum. Ha. Vay be abi laf aramızda sen de asla kal değil misin anne? Nasıl ah, lan? Ah, Ne biçim konuşuyorsun? Ayarsız tospa. Geç hadi. Pardon abi. Kimse şey yok mu burada? Mudanya'ya bir bilet alacak. yine son sefer şimdi kalktı kardeş. Şimdi iskele verin. Ay şansıma be. Başka sefer yok mu bugün? Yok. Bu kalkan son sefer. Seni çok seviyorum. <laughs> Abi be, o bu Bursa tarafına kalkacak olan deniz otobüsü neydi? Geç kaldım be bacım, şimdi kalktı. Bak şu gider. Seni çok seviyorum,